Tipe bak oğlum ya. Kamera niye böyle? Ha. Evet, yepyeni bir videodan daha ve merhabalar. Bugün maalesef ki hiç modumda değilim arkadaşlar. Bu gösterdiğim son şaka. Video için saçma sapan bir kostüm ve maske giydim. Ve şunun karasına bak, minnacık. Bursalıyız. <laughs> Bursalı kankalarım, yemin ediyorum şaka. Neyse tamam. Bugün önemli açıklama çekeceğim arkadaşlar. Bu YouTube'da çektiğim son video olacak. Yani demek istediğim artık YouTube'u bırakıyorum. Abi YouTube'u bırakmamın sebebi artık zaten tembellik. Abi git daha. YouTube'u bırakmamın sebebi aşırı tembellikten dolayı bir türlü video atamıyorum. Hem zaten her gün okul var. Okul yüzünden atamıyorum. Derslerle uğraşmak zorunda kalıyorum. Öyle. Ya bir susun da. Yani son video çekiyorum arkadaşlar. YouTube'a çektiğim son video çekeyim dedim, anı kalsın diye. Zaten telefonla yırtık künsüre döndü abi. Eski püskü bir şey oldu. Bununla artık video çekemiyorum. Bu telefon neredeyse çöp bir telefon yani artık. Video bile çekilmez yani. Mesaj bile yazılmıyor bu telefonda doğru düzgün. Bu kadar arkadaşlar. Bu son videomdu. Bay bay. Gülüyorum. Bugün arkadaşlar 1 Nisan. Yani YouTube'u bırakmıyorum arkadaşlar. Şaka ya. Şaka yaptım oğlum. Şaka şaka. Ciddi bir şaka. YouTube'u bırakmıyorum aslında. YouTube'a devam edeceğim tabii ki arkadaşlar. 100 abone, 150 aboneye geçmemizin şerefine şaka videosu çekeyim dedim. Hem bugün zaten 1 Nisan. 1 Nisan'da ne yapılır? Şaka yapılır. Şaka olsun diye gittim. Bu gardiyan maskesiyle bir saçma sapan nedir bununla geldim. Hatta şunu şöyle bir takalım. Al sana Squid Game adam arkadaşım. Zaten çok da çirkin duruyor. Her neyse abi. Bari şunun içine bir tane kar maskesi, ellerime de eldiven alsam tam olacak da. Neyse böyle yapılır abi ya. Böyle giyiliyor bu zaten. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha da fazla bu tarzda videoların gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. YouTube'u bırakmıyorum. Şakaydı zaten.